Zamanlardan geçiyoruz ya Rabbi. Şu okunan ezanı Muhammed'inin hürmetine bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri yüksek yerden düşmekten, göçük altında kalmaktan, suda boğulmaktan, ateşte yanmaktan muhafaza eyle. İlahi ya Rabbi bizleri affeyle. İlahi ya Rabbi devletimize, milletimize, ordumuza, askerimize, birliğimize, dirliğimize, kardeşliğimize, muhabbetimize zeval verdirtme ya Rabbi. Bizlerin arasına fitne tohumu ekmek isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi biz elhamdülillah Müslümanız. Huzuruna varanlardanız ya Rabbi. Biz her türlü acımızda da beraberiz ya Rabbi. Efendimizin buyurduğu gibi vücudun bir organı rahatsızlığında bütün organlar onu hisseder ya Rabbi. Bizler de hepsini hissetmekteyiz ya Rabbi. Bizler de naçizane buralardan